Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya Türk göçlerinin sonuçlarından biri değildir? Arkadaşlar Orta Asya'daki Türk göçlerinin sonuçlarını sıralarsak şöyle bir özetleyebiliriz. Mimari sanat gelişmemiş, sanat taşınabilir malzeme olarak yapılmıştır. Tarımdan ziyade hayvancılık gelişmiştir. Yazılı hukuk kuralları gelişmemiş, bunun yerine yazısız hukuk kuralları gelişmiştir. Hapis cezaları kısa süreli olmuştur. Sosyal adalet, eşitlik ve ortak mülkiyet gelişmiştir. Göçebe yaşamın savaşa dayalı olması sonucunda Türklerin savaşçılık özellikleri gelişmiştir. Türk kültürü geniş alanlara yayılmıştır. Bunun sonucu olarak Türk tarihini bir bütün olarak incelemek zorlaşmıştır. Başka ne diyebiliriz? Yeni Türk devletleri kurulmuştur. Türklerin yönetim anlayışı, askeri teşkilat yapısı farklı milletlerce uygulanmıştır. Türkler yeni ve farklı topluluklarla tanışmış. Bunun sonucu olarak farklı dinler Türk toplumunda benimsenmiştir. Yani arkadaşlar burada A, B, C ve D seçeneklerini alabilirim. Ancak boylar arası mücadelenin artması Türk göçlerinin sonuçlarından biri değildir. Türk göçlerinin sebeplerinden biridir. Yani burada arkadaşlar hatalı olan seçeneğimiz E şıkkı, boylar arası mücadele artmıştır.